Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Bugün tepsi böreği yapacağız. Öncelikle hamuru yoğurmaya başlayalım hemen. Şöyle iki tane un koyalım. Hay, hay. üç tabak un koydum. Siz ayarlarsınız bunu kendinize göre. Hemen hamuru yoğurmadan önce tuzumuzu atalım. Şimdi tuz buna yeter. Mayamızı dökelim. Yaş maya. Yarım paket. Göz kararı da su koyup yoğurmaya başlayalım. Ilık su bu. Takviye ederim suyu duruma göre. Hamurumuz tamamen kıvamını aldı. Dinlenmesi için bir köşede bekletelim ve diğer malzemeleri başlayalım hemen. Hemen ıspanaklarımızı doğramaya başlayalım. Diğerlerini doğrayıp açalım. Ispanaklar tamam. Soğana geçelim hemen. Soğanlarımızı kıymaya başlayalım hemen. Bunu da ince ince kıyalım.
Soğanlarımızı doğradık, gözümüzde yaşarttık. Soğanımıza birazcık tuz atıp yoğuralım. Soğanlarla ıspanağı buluşturalım. İyice kanalım. Salça katalım. Ver anne. Pul biber. Biraz daha. Dök. Tuzumuzu buraya da atalım. Anne yağı çok koy. Koy koy koy. Birazdan da çökelek katacağız. Bak, doldurmaya başlayayım çökelekten de. Koy anne yağdan. Taze kekiğimizi unutmuşuz. Onu da hemen doğradık. Atıyorum içine. Güzelce karıştırıyorum. Hemen hamurlarımızı keselim ufaktan.
Un at oraya yavrum. Hamura unu çok verirsen tadı kaçar abi.
Evet, hamurlarımızı açmaya başlayalım. Hadi bismillah. Tepsiyi güzelce yağladık. Hamuru da incecik açtık. Şöyle katlara başlayalım artık. Hamurların arasından margarinle güzelce yağlayalım. Bu kıtır kıtır olacaktır böyle. Güzelce yağladım. Üç kat hamurumuzu açtık. Şimdi içimize incecik sürelim.
Güzelce yaydım bunu. Böreğin üzerine sürmek için bir sos yapalım. Buraya biraz yoğurt koyduk. Yağ döküyoruz. Susam koyalım. Çörek otu koyalım. Bunu karıştıralım. Sonra böreğin yüzüne süreriz. Sosu sürelim. İyice kızartacak bu yoğurt bunu. Yani nar gibi olacak. Şimdi keselim. Böyle olsun. Böreği yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişirdik. Bu şekilde oldu. Nar gibi kızardı. Deneyen herkese afiyet olsun.